Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bizi soracak olursanız her zaman olduğu gibi muhteşemiz. Evet arkadaşlar, F S D geri döndü. Gerçekten sizlerle bir araya gelmeyi çok özlemişim. Video çekmeyi, inceleme yapmayı, editi, kurguyu, bütün bunları çok özlemişim. Ben aslında e, ikinci sezon sonunda e, üçüncü sezona geçerken neler oldu, neler yaptık, neden kısa sürdü falan diye anlatacakken, böyle bir planlama yapacakken bir anda kendimizi e, filmlerde gördüğümüz bir karantina ortamında, bir salgın durumunda bulduk. E, bu konuyu çok fazla konuşup sizleri üzmek istemiyorum. Zaten her gün içindeyiz, her gün bunu yaşıyoruz. Ama sadece sizden şunu istirham edeceğim, şunu rica edeceğim. Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı on dört tane kurala gerçekten uyalım. Eğer işimiz çok acil değilse ve yapılması gerekmiyorsa sırf keyif için dışarıda olmayalım. Kurallara uyalım, yapmamız gerekenleri yapalım. Dışarıda çalışan arkadaşlarımız da ekstra ekstra güvenlikler alsın alabildikleri kadar. E, bu süreci en kısa zamanda hayırlısıyla atlatmayı diliyorum. Hepimiz için, tüm dünya için. Evet, şimdi lafı çok fazla uzatmadan her zamanki gibi konuğumuza geçelim. Bugün bizleri gördüğünüz gibi Diamond Select Toys P V C Galeri serisi Joker heykeli ziyaret ediyor. Aslında ilk önce GameStop Exclusive olarak satışa çıkmıştı bu heykel. Daha sonra da normal versiyonu ile koleksiyoncularla buluşturuldu. Heykelimizin tabandan kafaya yüksekliği dokuz inç, yani aşağı yukarı yirmi dört santime tekabül ediyor. Modellemesini ve tasarımını son derece başarılı bulduğum heykelin tasarımı sevgili Sezar, modellemesi ise Alterton abimize ait. İkisini de çok severim, ikisinin de çok başarılı işleri vardır. Fakat boya işçiliğinde bulduğum kusurlar mevcut. Bunları da incelemede dile getireceğim. Figürcünün seyir defteri olarak bu heykele puanımız on üzerinden yedi. Dilerseniz şimdi incelemeye geçelim. Gördüğünüz gibi son derece renkli bir kutu tasarımı var karşımızda. Ürünü önden görebildiğiniz bir yapıya sahip. GameStop versiyonunda flip kapaklı dediğimiz bir modeli vardı. Ön taraftaki kapak açılıp kapanıyordu. Onu değiştirmişler. Hemen arka tarafa baktığımızda Joker'le ilgili bir info var.
Onun da alt tarafında bir fotoğraf, yan tarafta da çizgi romanlardan fırlamış hali yer almakta. Fakat şunu söylemekte fayda görüyorum. Olur da e, buradaki heykelin fotoğrafını görüp bu ürünü almaya kalkarsanız e, uyarayım, ikisi gerçekten birbirinden farklı. Ben ilk defa Diamond Select Toys'ta böyle bir şey gördüm. E, buradaki ürün kutunun içindeki üründen boyama olarak biraz farklı arkadaşlar. E, zaten şimdi incelemede kendiniz göreceksiniz. Evet, az önce de dile getirdiğim gibi bu P V C heykelin hem modellemesini hem de tasarımını ben çok beğendim. E, kafa modellemesi son derece başarılı olmuş. mister J'in yüzünde tam da Joker'e yakışır şekilde hem sadist hem de eğlenceli bir ifade olduğunu söyleyebiliriz. Bunu iyi yakalamışlar, çok da başarılı olmuş. E, sivri burunu, sivri çenesi, geniş ağzı ve dişleriyle muazzam bir Joker portresi sergilemekte bana göre. Aynı şekilde saç modellemesi de gayet güzel olmuş. E, saç modellemesinin boya işçiliği de gayet yerinde. Çünkü ara ara gölge katmanlarla çok güzel bir derinlik sağlamışlar. E, aslına bakarsanız yüzü için uygulanan boya işçiliği neredeyse başarılı denilebilir. Fakat ilk dikkatimi çeken şey e, dişlerin şu gördüğünüz bölgede dudak kırmızılığından nasiplenmiş olması. Yani burada bir taşma sorunu var arkadaşlar. E, burada siyahlık ve kirli bir doku çok daha başarılı olurdu. Aynı şekilde kaşların rengi de saçların rengi de birbirinden farklı. Bu da biraz bana rahatsızlık veriyor. E, bunların aksine yüzündeki pudra uygulamasını ben hem ton olarak hem de e, uygulama olarak çok başarılı buldum. mister J'nin body modellemesi de gayet başarılı baktığımız zaman hem seçilen pozlamayı hem de tasarımı beğendim. Klasik mor kıyafeti içinde arzı endam etmekte kendisi. Ceketin modellemelerindeki hareketler çok yerinde kullanılmış. E, aynı şekilde boya işçiliğiyle de birleşince heykele bir dinamizm katmış. Smokinin altında turuncuya kaçan renkteki yeleği, onun altında yeşil gömleği ve siyah papyonuyla çok şık durmakta kendisi. Bunu da söylemeden <laughs> duramayacağım arkadaşlar. Genel anlamda boya işçiliği son derece başarılı body'de. Sadece yakasındaki çiçeğin, şu gördüğünüz çiçeğin genel renk skalasından biraz daha farklı bir renk tonunda olduğunu düşünüyorum ben. Ama o kadar sorun değil, devam edebiliriz. Görüldüğü üzere mister J elinde iskambil destesinden tabii ki de Joker'i tutmakta. Kartın üzerindeki grafik detayları da atlamamışlar. Böyle küçük detaylar her zaman sıkıntılıdır ama Diamond Select Toys bunu başaran ender firmalardan bir tanesi.
Mor eldivenli elinin de modellemesini çok güzel yapmışlar. Ben onu da çok beğendim. Çünkü bazı heykellerde bu el modellemelerini çok üstün körü yapıyorlar. Hiç hoşuma gitmiyor. Ee, yüzündeki şeytani ifadenin sebebini şöyle heykelin arka tarafını çevirdiğinizde anlıyorsunuz. Ee, görüldüğü üzere kendisi elinde bir adet hançer tutmakta. Alt tarafa doğru indiğimizde ise mor renkte ve siyah çizgili pantolonunun hem modellemesi hem de boya işçiliği son derece şık gözükmekte. Aynı şekilde ayakkabıları da kıyafetini tamamlayan bir modellemeye sahip ve boya işçiliğini de gerçekten beğendim. Heykelin base'ine geçelim. Heykelin base'i gerçekten çok keyifli. Joker temasını yansıtan bir tasarıma sahip. Dikkatle baktığınız zaman beton yapısının içerisinde gülen yüze sahip balıklar görüyoruz. Bir adet dinamit var, patlatıcı bir kol var, bir ahşap balyoz ve kurma dişleri görüyoruz. E, bunlar tamamıyla Joker'in ceplerinden <laughs> çıkartabileceği şeyler. Hepsinin modellemesi de boya işçilikleri de son derece başarılı. E, şunu da yeri gelmişken ifade edeyim. Mesela balıkların dişlerinde taşma sorunu ilginç bir şekilde daha azken e, en önemli yer olan yüzdeki e, dişlerdeki taşma sorununun net olması biraz kafa karıştırıcı ama e, o kadar kusur kadı kızında da olur diyerek devam edelim. Son olarak toparlayacak olursak Joker karakterini ya da D C karakterlerini seviyorsanız sizlere şunu söyleyebilirim ki Diamond Select Toys fiyatına göre oldukça iyi bir P V C heykel çıkartmış. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında sitelerde, mağazalarda bulabilirsiniz. Bizim burada satış fiyatı sanırım beş yüz T L ve üzeriydi. Belki ikinci el bulabilirsiniz bu ürünü. E, koleksiyona katmanızda fayda gördüğüm ürünlerden bir tanesi. Sadece dediğim gibi eksi olarak boyamada bir iki tane ufak, e, daha iyi yapılabilirmişim var. Onun dışında modelleme ve, e, tasarımı gerçekten çok başarılı bu heykelin. Figürcünün seyir defterinin sonuna geldik arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı, sosyal mecralarda bizi takip etmeyi ve figürcünün seyir defteri nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.